Hoş geldiniz. Irak Türkmen Cephesi Teşkilat tarafından bir sünnet töreni düzenlendi. Taban mafruz idi 10 cücük sünnet edak ama maalesef 7 oldu. Üçü gelmemişler. Neyse. Taban bizim vacibimiz Türkmenlere, fakir ailelere yardım edak. Biz devam edirik. Sadece sünnetten şeydacı kursları açırıq. İşte kadınlar kolu tarafında, gençler teşkilatı tarafından, işte sivil toplum tarafında bu faaliyetler inşallah devam edirik. O hamdolsun indiye kadar iyi gedir. Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Irak Türkmen Cephesi Erbil Kolu Organizasyon Ofisi. Biz organizasyon ofisi olarak bugün çocuklar için toplu bir sünnet düzenledik. Tabii bu faaliyet aslında 90'lı yıllardan bugüne kadar Irak Türkmen Cephesi tarafından yapıldı. Uzun bir aradan sonra bu ve benzeri faaliyetleri yeniden insanlarımıza katkıda bulunmaya çalışacağız. Bugünkü sünnet töreninde 7 çocuğu sünnet ettik. Korona virüsünün ötürü bu sayını yüksek tutamadık. Bu faaliyetimiz her zaman devam edecektir inşallah. Teşekkür ettim.